Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız haydi videoya. Arkadaşlar bu videoya otuz like bekliyorum. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Godzilla etkinliği geri dönüyor ve kostüm yine geldi. Onları göstereceğim. Hemen beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Arkadaşlar be-, böyle videolar istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Size önceden her şeyi bildiriyorum. Ve arkadaşlar o etkinlik aslında sushi etkinliğinden önce gelecekmiş. Ama gelememiş. Hatta bu bir işbirliği. Kaiju diye bir oyun var diye biliyorum. Az popüler ama. Ama gelememiş çünkü geliştiriyorlar hala. Nedeni ise de bu arkadaşlar. Görüyorsunuz sushi'den önce değişik bir şey var arkadaşlar. Ona girdiğimizde evet arkadaşlar bu Kaiju istilası, yani Godzilla. Hatta şu an arka plan öyle değil ama bazen Godzilla etkinliği oluyor arkadaşlar. Bu arada bu Nulls Brawl önceden alıyor her şeyi.
Whatever.
Yeni bir kostümümüz daha gelmiş. Sürücü Edgar. Bunu deneyeceğiz falan. Arkadaşlar Godzilla etkinliği geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Can't believe I have to do this.
Ama yumurtalar da bence geri gelir. Herkes sevmiş de o zehir atıyor. Zıplaması da zehir. Tamam. Yani güzel gözüküyor. Bir de alalım bu kostümü. Önce e, tabi ha taştan aldık. Tamam.
I could do this if I wanted to.
Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar evet Brawl Pass sezonu olarak gelecek. Yani önümüzdeki Brawl Pass sezonunda bu Edgar'ı alabileceğiz. Brawl Pass Plus'ta bence e, bunu alacağız.
Can't believe I have to do this.
Brawl Pass Plus'ta kırmızı hali. Sonra da e,
Whatever.
beyaz hali. Ya da beyaz hali e, sadece Brawl Pass olabilir. Evet arkadaşlar cidden geliyor geri. Ve bayağı iyi. Hatta durun şuradan anlayabiliriz. Eski şey var mı ya burada? Galiba eski var. Bu mu eskiydi? Unuttum arkadaşlar. Eski Godzilla etkinliği geri dönecek. Hatta arkadaşlar Godzilla ortada duracak. Biz de onu öldürmeye çalışacağız. Böyle bir etkinlik olacakmış. Yine ödüller verir günlük. Ve arkadaşlar Brawl Pass bitince gelecek bunlar. Hemen Brawl Pass ne zaman bitiyor ona da bir kontrol edelim. Bir de siz geri gelse oynar mısınız? Bence eskisi gibi güzel olmayacak ama yine de geliyor geri. Hemen bakalım.
altı gün mü? Oha arkadaşlar çok az kalmış. yedi gün yani. Bir saat tamam. Arkadaşlar yedi gün sonra Godzilla etkinliği geliyor. Çok heyecanlıyım ben. İşbirliği hatta Kaiju oyunu var. Onu gösterebilirsem göstereceğim. Arkadaşlar oyun değilmiş, bir filmmiş, haberiniz olsun. Filmden alınan anime galiba. Yani arkadaşlar filmdeki şeyi getirecekler diye düşünüyorum. Bence hatta filmi izlemedim. Ama izlersek bence böyle değişik kostümlerin olduğunu görebiliriz.
So awesome.
Kesin oradan alma.
Oh yeah, just keep buying.
Mesela bence bu cidden bir yerden alma çünkü bayağı bir film karakterine falan benziyor, Superman gibi. Yani arkadaşlar Kaiju istilası geri geliyor. Ama değişik bir halde. Hatta böyle simgeler de gelecek, haberiniz olsun. Godzilla geleceğini şuradan anlayın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Godzilla var, eski Godzilla hatta. Şurada değişik bir şey var. Burada da. Burada da bu Colt'un mu? Doğru, Colt var mı? Yokmuş ya. Bu Finx galiba. Evet, Finx. Aa, yazıyormuş. Yani bu Griff. Bir de böyle e, sprey gelecek. Ve gördüğünüz gibi şey yazıyor. Bu öge satışta değil. Ben diyorum ki arkadaşlar bu öge e, böyle şeyle alınacak. Mücevherle değil de ödülle. Nasıl desem ya. Mesela var ya şu an sushi etkinliğinde. Sushi'de tüm kostümleri çıkarırsanız üstte bir sprey mi ne veriyor. İşte bu da onun gibi alınacak diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.